Evet arkadaşlar.
Geldim.
Bugün sizlerle birlikte kupa kasıyoruz. Bir yılla bayağı düştüm. Düştüğümü karşılayacağım.
For destruction.
Düştüğüm kupaları alıyoruz şu an. Ama alamıyorum. Sinirliyim zaten. Kesin bana bir sıkıştırma var ya. Bana bir sıkıştırma vardır ya. Benimki doldu artık. Oh! Arkadaşlar videonun daha ilk başında size aksiyon yaşattım. Elmas iki olduk. Onu söylemeyi unuttum. iki bin altınım olsun Rico'ya yıldız gücü alacağım. Şunu sil bakayım. O çöp arkadaşlar. Çöp oldu o. Arkadaşlar var ya bu son zamanlar tablet var ya beni o kadar delirtiyor ki. Ben bu arada kaç kupa aldım? yedi mi? Hmm. Sen ne yapıyorsun ki? Kırdığımızı almıyor ya. Bana da anca işte çift, çiftlilerde akıllılar, süper akıllılar gelir bana. Arkadaşlar ee, şu an odaya bir baskın yiyebiliriz kardeşim tarafından. Hale geldi.
Ne yapıyorsun?
Sence ne gibi gözüküyor?
Ne gibi gözüküyor?
Evet, ne gibi gözüküyor?
Tableti eline aldım. Video çekmiyorsun. Video bitiyor.
Hadi lan knockout oynayacağım. Knockout bir de yeni harita. Ne? Ha. Ben bir de bunun üzerine kupa düştüm ya. Çok kötü ya. İnşallah bu maçı da yenilmem aga, çok kötü olur. Gerçekten çok kötü olur.
Ben tekrar geleceğim, tamam mı?
Gelme.
Bordo belirli var ya, bir adam öldürme.
Turn up the heat and serve some justice.
Yürümüyor ya, yürümüyor. Soktumun tableti yürümüyor. Bordo bereli, bordo bereli mi oldu? Öldü. Ya anana. Ananı dıt dıt dıt. Bak. Oynamıyor tablet, yürümüyor. Yürümüyor. Yürümüyor, delireceğim ya.
Feel the pain. Royal, boil, bake and destroy.
Al şunu. Zaten hale hale dalıyor, odaya şey atıyor ya. Ya ekip sizin o ananızı. Buradayım lan. Gel lan.
Always so needy.
O tek atsın bana. Merhabalar Poco. Poco'ya da öldüm demem yani.
Free diabetes.
Sizin gibi takımın yapacağı işe sokayım. Bir de şey yapıyor, bir de hareket yapıyor.
Nature loves you.
Bari bir adam öldürün de öyle gidin be.
Taste the love.
Delireceğim ya. Nasıl üç atak atayım ben?
Revenge is a dish best served you impaled a bakery.
Hı, Colt. Tekim ben. Arkadaşlar tek oynuyorum ben. Bizdeki tik bir şey yapamaz zaten. Öldü mü tik?
Revenge is a dish best served frequently.
Tik hadi. Hadi tik. Helal lan. Kaç, kaç adam almışım? Dört. E yıldız yıldız oyuncu olmam şey yani. Standart. Bizimkiler ölmekten oynayamadı ki. Hadi ben de yaparsın bu işi.
One taste is all it takes. That stings!
Oğlum bence şuraya şu tarafa geçmem lazım.
That stings!
Hadi lan. Alır mıyım Tara'yı?
Next time, it'll be Chester.
Tekim. Pardon tek değilim. Bu sefer iki adamlarım iyi. Ulti gitti. Ulti gitti. Boşa gitti ulti ya.
This is most unfortunate.
Hocam öldüm ben. Sigma'yı izleyeceğim. Sigma biraz iyi oynuyor. Şu an ağzıma tüküreyim ben kendimin.
This is for bloody caramel.
Biliyorum hocam kötü oynadığımı, kızmayın. İki turda aksesuarını bitirmiş. Geberdi. Hadi oğlum iki vuruşla geber. Aa! Tara gittin artık sen hadi.
Beyler. Aldık ya. Yarabbi şükür. Oh. Ne geliyor? Tahmin edeyim. Alttan ne geliyor? Bin altın. Bakmadım. Sarmış. Ayak parmağımı açıyorum. Çek. Hadi. Lan oğlum zaten Süper Ender'den de efsaneviye yükselmesi. Şeyler. İmkansız. Arkadaşlar bizim yüz olmuş şeyimiz. Bakalım yüz on sekiz bin elli elmasımız kalmış. Arkadaşlar bu arada ya da Dedektif Grey ya da bunu almak istiyorum. Ee, sonra bunu almak isteyebilirim. Bunu da almak istiyorum zaten. Sonra ezan yok mu ya? Bunu almak istiyorum. Bunu almak istiyorum. <laughs> Ama en güzeli bu bu arada. Çok iyi. Ve süper bir Frank oynayıcısı olduğum için çok süper oynarım. Arkadaşlar bu arada Rico'nun kostümü hiper şarj kostümü ama burada niye yok? Ama kraliyet kategorisinde var. Bakın. Burada kraliyet kategorisi var. Nerede burada? Bak bu. Ne? Nerede lan o zaman? Aa harbi Venüs gelmiş mi? Haberim yok. Haberim yok. Bunların bir şey yok. Bunlarda bir şey yok. Bakalım şu şey ne? Hocam kraliyet. Bu ne? Bu da kraliyet. Bu ne? Ha, bu şey. Haydutlar. Dakika kaç? on bir arkadaşlar.